Olmadı lan. Evet, siz gelmişsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu özellikle Dunking Simulator adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu hiç oynamadım. Hiç oynamadım. <clears throat> Birazcık kastım. Zaten paramı görürsünüz arkadaşlar. İşte birazcık öyle kastım. Aha yedim. Vallahi de gidiyor. Şimdi biraz para kasmak uzun olmasın diye kastım. Şimdi gideceğim. Buradan bir şey mi alsam? Bunu aldım. Ne alsam? Şuradan bir gideyim. Jerry's'e gideyim ben be. Geldim. Neredeyse. Evet geldim. Şimdi buradan bir şeyler alayım. Şuradan. Evet, pro kıyafetini alacağım. Şimdi ekip oldu zaten. Bence güzel yakıştı. 3K'lıkta bir tane top alalım. Bunu alıyorum buradan da. Aldım. Evet, şimdi combo böyle oldu. Bence gayet güzel. Şimdi bir at hemen ne? Oha, buradan tamam ki. Gideyim. Neyse, şuraya bir gideyim. Şurada ilginç bir şey var. Oha, adamlara bak. Ben de atabilir miyim acaba? Tamam, ben buradan atayım. Hurra! Oha, %100. Oha, o hareketi ben nasıl yaptım? 397 verdi. Oha. Bir saat sonra. Ve %100 bastım lan. <clears throat> Arkadaşlar 2 saattir kasıyorum. Biraz geliştim. Elimdeki topu geliştirdim. Şu an videonun ikinci dakikasında. Oha, bir saniye. Ona oha. O nasıl bir görüntü? Yani şurayı göstereyim. Ben bayağı bir oynadım. Yani durdurduktan sonra bayağı bir oynadım arkadaşlar. <laughs> Bunu da anlamışsınızdır zaten. Neyse. Buradan bir çıkalım. Şuradan oyunun kodlarını göstereceğim. Tabi varsa ya. Şurada da kod falan yok arkadaş. Boş verin. Ben biraz şimdi arkadaşlar ben biraz para kasacağım. Top aldıktan sonra görüşelim. Hadi bay bay. Sonunda bir 2 saattir kasıyorum. Şuradan bir atayım. <clears throat> Güzel arkadaşlar, ben şimdi 2 saniye hızlandırıp geliyorum. Hadi bay bay. Sü. İkinci sü. Hadi dördüncüsü olmadı. <laughs> Neyse bir tane de hadi böyle.
Troll. <laughs> Pis troll yaptım. Tamam, hızlandırıp geliyorum. Mama. Sü abi olmadı, önüme ne çıkıyor lan? İkinci bu. 75 şansla olmadı. Ve oldu. 44 şansla olmadı. Emir kanka bir yanıma gelir misin? Bir yanıma gel. Oha, 0 şansla atıyordum. Emir kanka <clears throat> ikinci basketbol sahasındayım.
Neredesin oğlum?
<laughs> Ama sanki 2-1 var ya. Ha, diğer basketbol sahasındayım, gel. Sen de görürsün.
Kanka sıfır şans attım ya.
<laughs> Oha.
Ha, Robert nasıl yapılıyor? Söyle bana.
Kanka bir de düzgün okursan çok iyi olur.
Robert.
Röber. Oğlum sana diyorum, ben okuyorum.
Evet ya.
Ara kesitlere geçtim.
Ama niye sadece yarı?
Vallahi bilmem ki ben de. 8000 8000 kasıyorum, bir şey alacağım. Sonunda, o yüzden öyle.
Ben tek çare istiyor.
Aa, ben de bilmiyorum ki. Oğlum kasıyor lan ses. Sesin kasıyor kanka.
Robert yaptırdın yoksa?
Sıfır şanslı. Sıfır şansla yine olmadı. Zaten sıfır şanslı olması imkansız ama. 33 şansla basket değil. Bunu da göstereyim. <clears throat> Burada ne yapıyoruz? <laughs> Ben de bilmiyorum falan diyorum. Şaka yaptım. Şimdi burada ne yap?
Cidden şu an videoda mısın?
Evet, şu an videodayım ve niye konuşuyorsun diye <laughs> böyle hemen kızıyor. Şimdi ilk ben atıyorum. Abi abi ya. Basketbol potasının içinden tövbe tövbe. O derece yani.
Oyundan
Biraz sonra Marvel da çekeceğim bu arada. Oo, güzel verdiler. Efendim?
Telefonu çek. Tamam.
Evet işte. Biraz sonra öyle yap. Oha, %100 attım, bekle. Pota işte bu. Abi ben yanlışlıkla 3 şansla attım.
Bir saniye.
Ve attı. Hadi Emir'in şansını at. Oha, o nasıl bir atıştı? Burada atacağım. Abi sen nasıl bir şeysin? Şöyle. Oğlum iyi ki renkli klavye almışız ha. Var ya, yoksa tuş falan gözükmüyor. Bir de videoyu akşam yarısında çekiyorum. Nasıl dengesizlik, 3 ayda bir video mu adı? Niye böyle? Şaka. Bir ayda yok lan. Evet, bir tane daha mı acaba? Bir daha atıyorum. 35. Olmadı. Yine iyi attım. Attım lan. <laughs> Helal olsun. İlk defa attım.
Emir bu kasışları bilmez işte. Oğlum kendi adamı kendisi benden daha pro. <laughs> Bir de ben ona laf atıyorum ya. O bu arada gol oldu. Şimdi ben şu Jersey'e bir gideyim. Adını yanlış okuduysam ne yapayım bu arada? 100K paralık All Star 23 formasını alıyorum. Bir saniye. Bu arada Robux'um yok. <laughs> Harcayamam zaten. Ve Robux'umuz yok diye ben alacağım. Peki 250K istiyordum. Boşuna niye girdim neyse. Şuradan şuraya direkt gireyim. Şöyle. Bir de böyle yaparsam.
Ama bizim robot yapmamız
Evet, yine yarışmaya katıldım. Abi 2 saat atamıyorum ya. Yemin. Oh yeah, attım. Aa, çok iyi verdiler az. Ben Fero dayı ne ya? Tövbe tövbe. 47 şansla 2'de 1 atıyor. Aha 42'lik. 56'lık atıyorum. Oldu. Emir çekileceğim mi? Allah'ım yarabbim 2 saattir takıldım ya. 60'lık attım. Olabilir. Güzel bence. Bugünün son atışını yapıyorum. Attım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar biter. Emir sesini aç kanka. 3, 2, 1.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.